Merhaba Medyaskop izleyicileri, gündem ve siyaseti konuşmaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Gelecek Partisi Genel Sekreteri Cemalettin Kani Torun. Cemalettin Bey merhaba, hoş geldiniz programımıza. Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Öncelikle isterseniz son e, gündem gelişmesinden başlayalım. E, biliyorsunuz meclisin üçüncü büyük partisi olan HDP'ye, e, kapatma davası açılmıştı. Anayasa Mahkemesi iddianame iade etti. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı tam da 7 Haziran tarihinde yeniden iddianameyi Anayasa Mahkemesi'ne verdi. Dava açtı. Siz e, aynı zamanda daha önce büyükelçilik de yaptınız. E, diplomatik Diplomat yönünüz de var bir taraftan da. Siz Türkiye'de bu dönemde bir parti kapatmayı ve HDP'ye kapatma davası açılmasını ve 7 Haziran'da bunu olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Birkaç açıdan değerlendiriyorum. Bir, ke, bir kere dönemin ruhuna uygun aslında. Türkiye maalesef son 3 yıldır tam bir baskı rejimine dönüştü. E, baskı rejimlerinde farklı fikirlerin e, serd edilmesi daima e, sıkıntı oluşturur. O açıdan dönemin ruhuna uygun bir e, davranış. Ancak e, iki açıdan değerlendiriyorum ben bunu. Birincisi Parti kapatmaya ilkesel olarak bak, baktığınızda bunun ilkesel olarak yanlış olduğunu düşünüyoruz. Çünkü e, her türlü fikrin e, meclis e, çatısı altında e, ifade edilmesi aslında demokrasinin bir e, en önemli e, olmazsa olmaz kuralıdır. E, ki bu e, parti Türkiye'nin üçüncü büyük partisi 6 milyon oy almış. Dolayısıyla bu partinin kapatılmaya çalışılması, yani ilkesel olarak parti kapatılmasına bu anlamda karşıyız. Eğer partinin içinde insanlar bir takım suç işlemişse, partideki yöneticiler bunların kişisel olarak bağımsız yargı tarafından, bu şu anki güdümlü yargıyı kastetmiyorum, bağımsız yargı tarafından eğer bir suç işleyen varsa bunların yargılanması ve gereğinin yapılması tabii ki doğaldır. Ancak bununla bunu bahane göstererek partiyi kapatmak demokrasiyi zedeler sadece. İkincisi de pratik nedenlerle şu ana kadar her hemen hemen her görüşün partisi kapatıldı Türkiye'de. Yani HDP'nin öncesi öncüsünde kaç tane parti kapatıldı? Ee, AK Parti'den önce bu Milli Görüş Partileri, 5 tane parti kapatıldı. Daha sonra e, yani diğer partilere bakarsanız 12 Eylül sonrasında MHP kapatıldı, CHP kapatıldı. Adalet Partisi kapatıldı, ee, Demokrat Parti kapatıldı. Yani bütün partiler Türkiye'de bu kapatılma şeyini tattı yani. Ama ne oldu? Kimse bir yere gitmedi, herkes yerinde. Herkes e, yani kimse parti kapatıldı diye fikrinden vazgeçmiyor. Dolayısıyla pratikte de bir faydası yok. E, 7 Haziran'da olması e, iktidar açısından simgesel olabilir. Çünkü 7 Haziran 2015 seçimlerinde AK Parti çoğunluğu kaybetmişti. Orada e, HDP'ye yönelik, HDP ile ilişkiler gergindi o dönemde. Ben de o, dönem, o mecliste milletvekiliydim. E, ona bir gönderme yapıyor olabilirler. Yani simgesel bir şey olur. Ama son tahlilde kötü bir e, gelişme Türk demokrasisi açısından e, inşallah e, anayasa mahkemesi e, de bu e, objektif bir şekilde değerlendirilir. Peki şunu soracağım e, bu bölgede yapılan anketlerde özellikle bu AK Parti içerisinde çıkan iki partiyle ilgili hem gelecek Partisi hem Deva Partisi ile ilgili yapılan anketlerde e, şöyle bir sonuç çıkıyor. Siz de takip etmişsinizdir? Ee, AK Parti içerisinde çıkıp da bugüne kadar AK Parti'ye en sert muhalefeti yapan lider Ahmet Davutoğlu olarak görülmesine rağmen e, Başbakanlık yaptığı dönemde onun onun için dezavantaj olarak görülüyor. En azından bu cepheden baktığımızda yani bu e, Kürtlerin yoğun olarak yaşandığı bu bölgede baktığımızda işte çözüm sürecinin bitirilmesi, o dönemdeki hendek barikat operasyonları e, gerekçe gösteriliyor. Zaten daha önce Ahmet Bey'in de bu bölgeyle ilgili tam katıldığı bir toplantıda bu tür sorulara cevap da vermişti. E, siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Gerçekten e, Sayın Davutoğlu için o başbakanlık yaptığı dönemde şu anda negatif bir etki e, bıraktığına inanıyor musunuz? En azından Kürt seçmenler üzerinde. Yani bazı kürt seçmenler üzerinde olabilir. O dönemde gerçekten e, Sur'da olsun, işte Cizre'de olsun, bazı bölgelerde e, hendek e, operasyonlarında e, kayıplar, sivil kayıplar da yaşanmıştı. O günün şartlarında özellikle daha sonra 15 Temmuz'da darbeye katılan e, birçok subayın o operasyonlarda görev aldığını dikkat edersek, yani orada hükümete yönelik bir sabotaj olduğunu da açıkça Görürüz ee, ama e, ben olaya bir de başka açıdan bakılmasını e, istiyorum. O dönemde Ahmet Davutoğlu başbakan değil de daha sonraki yani şu anki yönetim olsaydı e, nasıl olurdu? E, çok daha kötü olurdu. Yani e, o günün şartlarında sivil kayıpları en aza indirecek şekilde operasyonlar yapılmaya çalışıldı. En azından siyaset kurumu bu konuda elinden geleni yaptı. Ha ba, mutlaka her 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 yerde bir takım negatif şey çıkabilir. Ancak olaya bu şekilde bakmak gerektiğini düşünüyorum. Ee, ama ben Kürt seçmende o kadar büyük bir blokaj görmedim. Yani son zamanlarda biz de Güneydoğu'ya gidiyoruz. Ee, tam tersine çok da sıcak karşılamalar oluyor, özellikle sahada e, e, yani Ahmet Davutoğlu'nun e, sokakta yürümesi vesaire eee protestoyla falan değil. Son derece olumlu bir şekilde karşılanıyor. E, gayet sıcak karşılamalar oluyor. Ve onun çok büyük bir problem olduğu kanaatinde değilim şu anda. Peki Cemalettin Bey, Gelecek Partisi'nin iktidarda olacağı bir e, yönetimde yeniden bir çözüm süreci benzeri gibi bir süreç başlayabilir mi? Gelecek Partisi Kürt meselesinin çözümüne nasıl bakıyor? Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Eee Çözüm süreci gerçekten iyi niyetle başlamış ee, ama e, maalesef yönetimi yani çözüm sürecinin yönetimi e, iyi olmadığı için bir takım dış şartlar, bir takım iç şartlar sebebiyle e, akamete uğramış bir süreç. E, son tahlilde e, özellikle e, son döneminde, son bir yılda bu Hendek Barikat e, olayları yüzünden bölgede çok negatif e, şekilde de anılıyor bir kısım insanlar tarafından Batı'da özellikle daha da fazla. Ancak e, şunu söyleyeyim, e, bu son 3 yılda uygulanan güvenlikçi politikalar gösterdi ki siz e, sadece teröristleri öldürerek bir sorunu çözemezsiniz. E, sorun orada dururken. Yani burada e, Kürtlerin kültürel hakları işte dille ilgili talepleri vesaire bunlar orada dururken siz sadece bastırırsınız yani güvenlik politikalarıyla er ya da geç Türkiye bu sorunun çözümü için siyaset kurumu e, elini taşın altına tekrar koyacak e, ve e, eğer gelecek Partisi iktidar olursa biz e, Kürt kardeşlerimizin kültürel hakları konusunda özellikle ee, dille ilgili bir takım yani programımızda da aldığımız saklar konusunda son derece rahatız. Ama e, temelde kürt sorununun tamamen çözülmesi ve bölgede tamamen akan kanın durdurulması, yeni e, insanların terör örgütüne katılmasının e, önlenmesi vesaire konularında e, çok daha e, e, ciddi bir e, sürecin başlatılması gerektiğini düşünüyoruz. Ee, bu geçmiş çözüm sürecinin kötü hatıraları yüzünden bir çözüm süreci demiyorum ben, ama bir şekilde bu e, sosyolojik hale gelmiş bir, bir problemi sadece e, devletin güvenlik politikalarıyla çözemeyeceğimizin bilincindeyiz. O bir şekilde e, demokratik demokrasinin genişletilmesi, insan hak ve özgürlüklerinin e, genişletilmesi. Bölgenin daha fazla bütün Türkiye'nin olmak üzere, bölgenin de daha fazla demokratikleşmesi e, bağlamında bu sorunların çözülmesi gerektiğine inanıyoruz ve inşallah çözeceğiz. Peki efendim, siz tarihsel korkuların Türkiye'de kürt sorununun çözülmesinin önündeki büyük bir engel olduğuna inanıyor musunuz? E, tabii ki. Ya yani bu aslında, e, bunu da aslında ben e, şey karşılamıyorum. Yani çok böyle acayip bir şey değil, normal karşılıyorum şundan dolayı biz bir imparatorluk bakiyesiyiz e, imparatorluğun özellikle son e, cumhuriyeti kuran nesil için söylüyorum e, imparatorluğun son döneminde parçalanışını bizzat gördüler yani bir dönem vatan toprağı saydıkları Şam'ın e, bir şekilde ayrıldığını işte ne bileyim Mekke'nin, Medine'nin ayrıldığını, Filistin'in e, Bağdat'ın, Şam'ın e, tamamen e, bu bölgelerin bir e, e, bu topraklardan koptuğunu gördüler. Bunun verdiği bir takım korkular var. Yani bunu da ben normal karşılıyorum. Ama Türkiye artık bu korkuları aşması gerekiyor. Yani 100 sene önce bu korkuların bir maddi temeli vardı ama artık bunun bu korkularla Türkiye daha uzun süre devam edemez. Yani Kürtler için şunu söyleyeyim, yani Türkiye, İstanbul, Türkiye'nin büyük Kürt kenti. Yani Kürtler. İstanbul'u, Bodrum'u, Antalya'yı, Mersin'i, e, Mersin'e e, vizeyle gitmek isterler mi? Hiç zannetmiyorum. Bunu teklif ettiğinizde yüzde %99'unun hayır diyeceğine %100 inanıyorum. Dolayısıyla yani bu korkulara gerek yok. Ayrıca şunu söyleyeyim, bölgede asla ve asla, onu özellikle üstüne basa basa söylüyorum, e, sınırlar değişmemeli. Sınırların değişmesi demek kan ve gözyaşı demektir. Bölgede, e, bölgedeki sınırların anlamsız hale gelmesi gerekiyor. Yani bu ne demektir? İnsan hareketliliği e, malların ve e, ekonomik anlamda malların ve e, kültürel geçişkenliğin e, tamamen e, olduğu e, bir bir hale dönüşmeli bölge. O zaman yani e, şeydeki e, Erbil'deki Kürt'te, Kamışlı'daki Kürt'te e, Rahatlıkla İstanbul'a, Ankara'ya gelip gidebilir ya da Diyarbakır'daki Kürt Kalkar Süleymaniye'yi ziyaret edebilir. Bu geçişkenlik ya da e, Şam'la ticaret ne bileyim Bağdat'la şunla yani bütün bu bölgeyi bir barış e, bölgesi haline getirmemiz gerekiyor. Bunun yolu da sınırları dokunmadan ama bu sınırları anlamsız hale getirmek gerekiyor. Yani nasıl Avrupa Birliği bugün bunu yaptıysa, e, İkinci Dünya Savaşı birbirini, Savaşı'nda birbirini boğazlayanlar birbirini boğazlayanlar 60 milyon insan öldü biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'nda. Daha sonra bunu becerebildiyse biz niye beceremeyelim? Yani aramızda kültürel beraberlik var. Yani Türkler, Araplar, Kürtler e, yani bütün bu bölge Fars, Faristiler e, bütün bu bölge aslında arasında yani İkinci Dünya Savaşı'yla kıyaslanmayacak bir kan davası yok evet. ee, şu ya da bu şekilde dediğim gibi kültürel beraberlik var dini anlamda bir e, birlik var bu bölgede ağırlıklı olarak Müslüman bir bölge e, dolayısıyla yani e, tarihsel bir e, e, birliktelik var Bunları niye olumlu bir şekle dönüştürmeyelim gayet rahatlıkla olabilecek bir şey bu onun evet. için e, biz e, e, Kürtlerin e, de bulunduğu coğrafyalarda Kürtlerin de, Arapların da, Türkmenlerin de bulundukları coğrafyalarda e, barış içinde yaşamasını temin edecek adımları atmalıyız. Ancak dediğim gibi sınırların değişmesi ya da şu ya da bu şekilde bir takım yeni devletçiklerin ortaya çıkması bölge için kan ve gözyaşı demek. Onun yerine, onun yerine bölgedeki sınırları e, anlamsızlaştıracak e, adımları atalım. Avrupa Birliği'nin rahatlıkla yapabildiğini birbirini boğazlayanların rahatlıkla yapabildiğini biz, evet. yani aramızda bir kan davası yok. Niye Suriye ile Irak'la, işte Ürdün'le, Suudi Arabistan'la Mısır'la yapmayalım. Yani bu bölgenin bu türden bir barış ortamına ihtiyacı var. Söyleyebileceğim bu yani. bu konuda. Şimdi sınırları anlamsızlaştıralım dediniz. Orada Suriye'den de söz ettiniz. O zaman bu konuyla ilgili son bir soruyu Suriye'den sorayım. Şimdi Suriye'de biliyorsunuz halen problem devam ediyor ve Türkiye ile yaklaşık 750 kilometrelik bir kara sınırımız var Suriye ile. Suriye'deki soruna çözüm olarak nasıl bakıyorsunuz, nasıl bir çözüm görüyorsunuz? Irak'taki Kürtlerin elde ettiği statüyü Suriye'deki Kürtlerin elde etmesiyle birlikte bu sorunun çözülebileceğine inanıyor musunuz? Ve Suriye'deki özellikle Suriye'nin kuzeyi daha doğrusu Türkiye sınırındaki olan bölgede yaşayan Kürtlerin, Türkiye ile nasıl iyi ilişkileri olabilir? Ki bildiğimiz gibi başlangıçta çözüm süreci döneminde o dönemde Türkiye ile ilişkiler iyiydi bildiğimiz kadarıyla. işte Salih Müslüm Ankara'ya çağrılıyordu, kendisiyle görüşülüyordu. Ee, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Ee, bayağı uzun, birkaç soru sordunuz, onu tek tek cevaplayayım. Bir kere Suriye sorununun çözümü Türkiye'nin tek başına yapabileceği, ee, başarabileceği bir şey değil artık. Uluslararası bir sorun haline geldi. Yani Amerika orada, Rusya orada, İran orada. Ee, Birçok e, örgüt orada. Yani Dolayısıyla Suriye sorunu artık uluslararası bir sorun ve uluslararası bir çözümü gerekiyor. Burada e, Suriye halkının e, en azından eee bu baskı yani ölümden, iç savaştan kaçarak dışarı gidenlerin geri dönmesini, dönebilmesini sağlayacak bir iç barış ortamına dönmesi gerekiyor. Bunun için de dediğim gibi uluslararası bir konsensüs gerekiyor. Burada Amerika'ya ve Rusya'ya büyük görev düşüyor. Türkiye'nin bu konuda yani bu iki tarafı da zorlaması ve burada siyasi muhaliflerin de dönebileceği, bir barış ortamının olabilmesi En azından yani e, mevcut rejim devam ediyor olsa bile e, bu e, dediğim şartların ortaya çıkmasını sağlayacak yeni bir anayasal yapı olabilir bu yani yeni anayasa çalışmaları da devam ediyor olabilir evet. bu şartlar şartların ortaya çıkması için e, Suriye'de ile ilgilenen bütün devletlerin ağırlıklı olarak büyük devletlerin Amerika'nın Rusya'nın ve bu arada tabi bizzat sahada bulunduğu için İran'ın da bu işin içinde olduğunu belirtmeliyiz. Bütün bu devletlerin ortak noktada bir bir yerde buluşması ve bu şeye kana dur demesi gerekiyor. Ve devamında dediğim gibi anayasal bir yeni süreç başlayacak. Zaten başladı da bunun devam ettirilmesi ve bu en azından anayasal olarak bölgedeki bir takım grupların haklarının e, garanti altına alınması gerekiyor. E, burada tabi e, Kürtler yok sadece. Türkmenler var. Araplar büyük çoğunluk zaten. Hristiyanlar var. Yüzde on Hristiyan var. Tüm bu grupların barış içinde bir arada yaşayabileceği yeni bir anayasal düzen gerekiyor. Bu anayasal düzen içinde eee Kürtlerin bulundukları bölgelerde nasıl bir Elbette ki bu anayasal düzen Suriye'nin toprak bütünlüğünü korumalıdır. Suriye'nin evet. toprak bütünlüğüne kesinlikle halel gelmemeli. Dediğim gibi her türlü sınır değişimi kan ve gözyaşıdır. Onun evet. için bu toprak bütünlüğü içinde ve yeni anayasal düzen içinde Suriye'li Rojava'daki Kürtlerin ya da Türkmenlerin beri tarafta yani İdlib'deki Türkmenlerin ya da bir başka yerdeki Arapların da haklarının ee, bir şekilde e, garanti altına alındığı e, bir anayasal e, yapı gerekiyor. Bu anayasal yapı e, aynı zamanda mültecilerin de geri dönüşünü kolaylaştıracaktır. Evet. E, bunun için e, çalışmak gerekiyor. Burada e, e, Irak'taki ne benzer bir yapı olur mu olmaz mı o Suriye'dekilerin kendi arasında halledebilecekleri evet. bir sorun. Oradaki yapının, yalnız burada bir noktayı özellikle üstüne basa basa söyleyeyim, e, Rojava'dan bahsedince orada, yani o bölgenin kontrolünün, e, daha önce bir başka yere ki e, mülakatta da dedim, Stalinist bir terör örgütünün yani PKK'nın e, kontrol etmesi Türkiye için bir tehdittir. Dolayısıyla e, bunu da göz önüne alarak e, yeni bir anayasal düzen içinde bölge insanının o bölgedeki insanların e, aralarında yani bu sorunları çözerek kendi e, herkesin kabul ettiği statülerin, herkesin kabul ettiği statülerin olduğu yeni bir anayasal düzen e, kurulması ve evet. bu kanın durması gerekiyor. Cemalettin Bey son olarak o zaman şunu sorayım. Türkiye kamuoyu bir aydır konuşuyor. Sedat Peker'in videoları ve videolarındaki açıklamalar iddialar. Buna karşı hem iktidar partisinin ee, bu iktidar partisine bu iddialar size göre ne kadar zarar verdi? Çok zarar verdi mi? Çünkü önce açıklama iddialara karşı bazı bakanlar çıktı açıklama yaptı. Ee, i̇şte bir milletvekili 10 bin dolar maaş aldığı söylendi bu gündeme getirildi. Bir de eleştiriler var işte muhalefetin Türkiye'de yapamadığını işte Suç örgütü lideri bir kişi çıktı yaptı böyle bir etki yarattı diye. Buna katılıyor musunuz? Son olarak bunu sorayım. Öncelikle bu videolar bize şunu gösterdi. Mevcut iktidarın ne kadar fazla yani şey lisanı mazur görün, pisliğe batmış olduğunu. Çünkü iddiaların bir tanesi bile yenilir, yutulur değil. Yani bir tarafta cinayet var, tecavüz var, uyuşturucu ticareti var mille yasa insanların mallarına çökme var var da var yani e, siyasi cinayet var e, bütün bunları e, sadece bir tanesi bile Aslında bakan götürür bir tanesi bile e, meclisi de deprem yaratır yani hemen komisyon kurdurur ancak şu ana kadar bu olmadı e, burada iktidarın son yıl e, e, yani 20 yıllık dönemde ama özellikle son 5-6 yıldır oluşturduğu bu baskı, son 5 yıl özellikle 15 Temmuz sonrasında başlattığı baskı rejiminin ve basındaki tekelleşmenin rolü var. Yani artık kimse bunu, yani söyleyenlerin sesi duyulmuyor, muhaliflerin sesi duyulmuyor. Ana akım medyada e, mesela geçmişte başbakanlık yapmış, geçmişte başbakan yardımcılığı yapmış insanlar parti kurdular, ana, ana akım medyaya çıkamıyorlar. E, böyle bir enformatik anlamda da bir baskı e, rejimi var. E, burada tabii e, etkisi e, sınırlı oluyor. Ancak e, bu yavaş yavaş özellikle genç kesimde izlenme sayıları milyonlar, genç kesimde ciddi izlenme sayılarına ulaşıyor. E, iktidar kulağının üstüne yatamaz. E, er ya da geç burada e, bu işin içindekilerle ilgili daha eğer derin şeyler açıklanırsa e, ben e, harekete geçileceği umudundayım. E, hani bir e, inanın bir sözü vardı yanlış hatırlamıyorsun, bu memlekette her şey olabilirsiniz ama hani rezil olamazsınız. Yani maalesef bunların hiçbiri İçişleri Bakanlığı e, şey yapmıyor etkilemiyor ee, ya da e, bunun yüzde biriyle başka ülkelerde İçişleri Bakanı görevden alınabilirken ya da istifaya zorlanırken Türkiye'de hiçbir şey olmuyor. Onun için e, geldiğimiz nokta bu açıdan ahlaki anlamda çok maalesef çok kötü bir nokta İnşallah en kısa zamanda meclis bu konuları gündeme getirir. Ee, ümidimiz e, muhalefet partilerini de gündeme getirmesi. Muhalefetin e, e, Sedat Peker kadar etkili olmaması mevzuna gelince e, burada içerden bir itiraf var. Yani hani e, tabiri caiz, işin ortağı itiraf ediyor. Muhalefetin bunu bilmesi mümkün değil ki. Yani bu belgeleri öncesinde bilmesi de mümkün değildi. İçin içinde değil çünkü. Bu evet. Sedat Peker işin içinde olduğu için, yani bunların suç ortağı olduğu için açıklıyor açıkladığında daha çok etki uyandırıyor. Evet. Ee, ancak e, ben e, yavaş yavaş halkta dalga dalga, dalga bu etkinin art, artacağını, iktidarın boradalığını yapan televizyonları, gece gündüz izleyenlerin bile bir şekilde bundan haberdar olacağını düşünüyorum. Biraz vakit Hı. alacak ama e, eninde sonunda insanlar ya bu ne, yani artık tahammül edilmez hale gelince bu pis kokular eninde sonunda e, harekete geçireceği kanaatindeyim. Cemalettin Bey programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim Ferit Bey. Evet sevgili medyaskop izleyicileri bugünkü konuğumuz Gelecek Partisi Genel Sekreteri Cemalettin Kani Torun'du. Kendisine teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.